Merhaba arkadaşlar. Kızım ne aldım sana?
Barbie arabası büyük.
Büyük Barbie arabası mı aldım?
Evet.
Nasıl bir şeymiş bu? Bir bakalım bir.
Bir bakalım.
İçinden neler çıkıyormuş bir bakalım. Bak bunlar varmış. Bunlar neymiş?
Havuz.
Hı hı.
Yemekler.
Bak dur bir bak. Bak bu da yatağı herhalde ha?
Nasıl yapacağız onu?
Bak şöyle açacağız herhalde. Bir dakika. Bir dakika.
Bu nasıl açılıyor kız?
Şöyle bakar mısın? Wow. Çok güzelmiş değil mi?
Hı?
Herhalde bu da buradan çıkıyor.
Arkadaşlar burada şöyle havuzu var.
Çünkü bunun bandı var.
Anne zaten bu açılıyor.
Bak bu bu sanırım mutfağı. Aynen.
Anne havuzuna bak.
Bak.
Anne. Anne kız.
Mutfağıymış.
Anne bak.
Evet. Bakalım. Wow, çok güzelmiş değil mi? Neyse arkadaşlar bunu kutu açılışını da yapacağız. Böyle oynarken de çekeceğiz. Bizi takip edin olur mu? Görüşürüz de anneciğim.
Görüşürüz arkadaşlar. Bunu kutlayalım.
Bay bay.
Bye bye.